Hobi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bahçemize geldik. Gördüğünüz gibi fidelerimizi de aldık. Yeni fidelerimizi. Aldığımız fideler kornişon fideler arkadaşlar. Bu sene fazlaca kornişon ekiyorum. Kornişonun yanında domates fidesi aldım. Benim kendim evde yetiştirdiğim, yeşerttiğim tohumlarımı da gördüğünüz gibi saksılara koyup bahçeye getirdim. Bunları muhtemelen bu sene ekmeyeceğim. Deneme amaçlı ektim. Doğal ortamda bakalım ne kadar yetişecekler. Şimdi yavaş yavaş bahçeye geçelim şu fidelerimizi alıp. Bugün getirdiğim fideleri bahçeye ilk gün ektiğim ve kuruyan salatalık fidelerimin yerine ekeceğim. Biliyorsunuz bu salatalıkları evde tohumdan yeşertmiştim. Ama kurumuşlardı bahçede. Bunlar da geçen gün ektiğimiz, yine fide halinde alıp ektiğimiz salatalık fideleri toprağa güzel bir şekilde tutundu ve gelişimlerine devam ediyorlar. Vakit kaybetmeden hemen fidelerimizi dikim için işe koyuluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimdeki aletle biliyorsunuz fideleri yerleştireceğim yerlere fidelerin gireceği şekilde oyuklar açıyorum ve fidelerim daha sonra güzel bir şekilde zarar görmeyecek bir şekilde toprağa yerleştiriyorum. Bu işlem bayağı kolaylaştırıyor işimi arkadaşlar. Elle veya kazmayla kazmaktansa bu aleti toprağa batırıp bir yuvarlak bir şekilde çevirmek bayağı işime yarıyor. Bu yöntemi hepinize tavsiye ederim. Toprağa fideler için yer hazırlarken ve fideleri ekerken videoyu biraz hızlandıracağım arkadaşlar. Zamanınızı çok fazla almamak için. Videoyu izlerken hemen videonun sağ alt köşesinde yer alan abone ol butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Bundan sonraki videoları da takip edebilmeniz için. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.
Evet, fideler için yer hazırlama işlemimiz şimdilik bitti arkadaşlar. Bundan sonraki işlemde fidelerimizi öncelikle kazdığımız çukurların yanına bırakacağız tek tek. Daha sonrasında ise fidelerimizin etrafındaki poşetlerden sıyırarak tek tek toprakla buluşmasını sağlayacağız. Fidelerimizi hazırladığımız çukurların yanına yerleştirdik arkadaşlar. O işlemimiz de bitti. Şimdi poşetlerinden fidelerimizi tek tek çıkartarak bu açtığımız çukurlara güzel bir şekilde yerleştireceğiz.
Salatalık ve domates fidelerimizin ekimini tamamladık arkadaşlar. Bazı yerlerde boşluklar kaldı. Onları da bir dahaki gelişimizde 5-10 tane fide getirerek o boşlukları dolduracağız. Dikkat ederseniz damlama sulama borularının her birinde ayrı birer vana yaptım. Çünkü her bir hattın üzerinde farklı bitkiler olduğu için su ihtiyaçları da farklı olacak. Ve bu su ihtiyaçlarına göre sulamak için belirli günlerde bunların bütün hatları ayrı musluklarla döşedim. Şimdi yeni ektiğimiz bitkilere can suyunu veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi damlama borularımızdan damla damla sular akıyor. Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz videonun hemen sağ alt köşesinde yer alan abone butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir ve bizlere destek verebilirsiniz. Yeni videolar ve yeni bilgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.